Herkese merhabalar. Cumhuriyet Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü Elektronik Devreler ve Tasarım Deney Föyü 4 Konu Doğrultucu Devreler. Ben Nurinissa Mirkarimova, numaram 2019 123 918. Bugün ben sizle birlikte doğrultucu devreler hakkında bahsetmek, konuşmak istiyorum. Size anlatmak istiyorum. Doğrultucular alternatif gerilim kaynağından doğru gerilim kaynağına çevirme yapan bir devredir. Biliyoruz ki bizim elektronik cihazlar genellikle DC enerjiyle çalışıyorlar. Ve biz bu şemada DC güç kaynağının blok şemasını görebiliriz. Sistem doğrultucu, filtre ve regülatör devrelerinden oluşuyor. Sistem girişine uygulanan AC gerilim sistem çıkışında doğrultulmuş DC gerilim olarak alınmaktadır. Burada daha bir açık şekilde görebiliriz. AC'de nasıl DC'ye geçiyoruz diye. Buradan AC gerilimi aldığımız zaman bu AC gerilim transformerden geçiyor. Sonra neydi onun ismi? Doğrultucu, sonra filtreden, ondan sonra da regülatörden geçtiği zaman DC gerilime dönüşüyor. Bir de temel olarak iki ana doğrultucu devre yapısı vardır. Onlar da yarım dalga doğrultucu, bir de tam dalga doğrultucu. İşte burada gördüğünüz gibi normal AC gerilimimiz var. O da yarım dalgaya nasıl dönüşüyor? Buradan sadece pozitif alternansları aldığı için negatif alternansları sıfır olarak gösteriyor bize. Burada ise hem pozitif hem negatif alternansları gösteriyor ama negatif alternanslar pozitif alternanslara dönüşüyor. Onu da birazdan sonra ben size göstereceğim.
Bir de ben <clears throat> deney çalışmaları üzerinden çalışacağım. Birinci, Proteus simülasyon programı üzerinde yarım dalga doğrultucu devreyi oluşturup giriş gerilimi 12 volt 50 Hz AC sinyal uygulayınız. Doğrultma çıkışına 12 kilo ohmluk yük direnci bağlayıp üzerindeki sinyali osiloskop ile analiz ediniz. Ben burada bu devre üzerinden çalışacağım. Yani birinci deney için. Bu da bizim osiloskopumuz. A'yı ben girişe bağlayacağım. B'yi çıkışa bağlayacağım. Bu bizim AC gerilimimiz. AC gerilim kaynağımız. Bu ise bizim diyodumuz. Bu direncimiz. Şimdi nasıl olacak? Biliyoruz ki diyod bu şekilde ise sadece artı yönde akımı geçirecek. Şimdi çalıştıralım. Burada sarı dalgalar bize AC gerilimi gösteriyorlar. Mavi ise ondan geçen, diyottan geçen gerilimi gösteriyor. Yani ben dediğim gibi sadece pozitif alternansları alıyor. Negatifler sıfıra dönüşüyorlar. Şimdi bu birinci deneyimizdi. İkinci deneyimizde şekil 20'de verilen devreyi Proteus üzerinde oluşturup doğrultmaç öncesindeki AC sinyali ve rele yük direnci üzerindeki doğrultulmuş sinyali osiloskop yardımıyla analiz ediniz. Bu bizim şekil 27'miz. Onu da ben Proteus'te tasarladım. Burada görebilirsiniz. Buradaki bağlantıyı ben kaldırıyorum. Yine A bize girişi gösterecek AC sinyallerimizi, B ise çıkışlarımızı gösterecek. Çalıştıralım. Burada tam dalga doğrultmaç bize bu şekilde gösteriyor. Yani sarılarımız o giriş sinyallerimiz, AC sinyaller. Mavi ise tam dalgayı oluşturuyor. Yani buradaki negatif alternanslar pozitif alternanslara dönüştü.
Bu şekilde olacak. Bu bizim ikinci deneyimizdi. Üçüncü deneyimiz şekil 20'de doğrultma devresi sonrasında elde edilen dalgalı ripple sinyali yük direncine paralel kondansatör bağlayarak filtreleme işlemini gerçekleştiriniz ve sinyalin filtrelenmiş halini osiloskop üzerine gösteriniz. Gösterelim. Burada ben aynı devrede çalışıyorum. Sadece burada kondansatörü bağladım. Biz bağlıyoruz. B'yi bağladık. Duralım. Bunu biliyoruz. AC sinyallerimiz. Bu mavi ise neyi bize gösteriyor? Biz burada ne yapmak istiyoruz? AC DC'ye çok uzak olduğu için biz AC'yi daha DC'ye yakın yapmak istediğimiz için burada üçüncü yöntemdeyiz. Aşamadayız. Böyle daha doğru olacak sanırım. Buradaki kondansatör olduğu için bu dalgalar biraz farklı olacaklar gördüğünüz gibi, ama eğer sarıya ve mavi dalgaya bakacak olursak mavisi daha DC'ye yakın oluyor. Neden? Çünkü burada kondansatörü bağladık. Burada da bu dalgalanmaya ripple deniyor. Böyle çünkü burada yukarıya gidince yavaşça aşağıya iniyor. Bu da biraz nasıl diyeyim, sakin sakin dalga oluyor. Böyle. Şimdi dördüncü deneye gidelim. Doğrultma ve filtreleme işlemleri gerçekleştirilen sinyali regülatör katmanı kullanarak sabit 5 volt DC çıkış verecek şekilde tasarlayıp devresini çizip osiloskop ile kaynak sinyalini, doğrultma çıkış sinyalini, filtrelenmiş sinyali ve regüle edilmiş sinyali analiz ediniz. Regülatör olarak Zener diyot veya LM7805 lineer voltaj regülatörü kullanabilirsiniz deniyor. Ben burada LM7805'i Zener diyodun yerine kullandım.
Bunun şekli de raporda vardı. Ben oradan bakıp hemen tasarladım. <clears throat> Şimdi bunları tekrar aynı şekilde girişe bağlıyoruz. Bunu da bağlıyoruz. Gördüğünüz gibi bizim çıkışımız tam DC'ye yakın oldu. Bakın burada sarı dalga nasıldı? Bir de o sarı dalga nasıl dümdüz bir DC sinyale dönüştü. Bir de burada voltmetremiz artı 5 volt gösteriyor. Bir de bu regülatör hakkında bahsetmek istedim. Buradaki regülatör neden LM78 ve iki tane X'ten oluşuyor? İki tane X bize gerilimi gösteriyor. Yani eğer burada iki tane X yerine 0,5 koyarsak 5 volt demektir. Bir de 78 79'a da ayrılıyor. 78 ise artı 5 volt olacak. 79 ise eksi 5 volt olacak. Bu şekilde ben bu regülatörü kullandım. İşte biz bugün AC sinyallerden nasıl DC sinyallere dönüştürme <clears throat> nasıl diyeyim? AC sinyal nasıl DC sinyale dönüştüğünü gördük. <clears throat> Benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi akşamlar.